Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmetcan. Bugün sizlerle TikTok takip, takipçi ve beğeni hilesini göstereceğim. Play Store'ye giriyoruz. Buradan Tik Fans bunu yazıyoruz. En üsttekine tıklıyoruz arkadaşlar. Bunu yüklüyoruz. Bu yüklensin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, yüklendi. Uygulamaya giriş yapmıyoruz arkadaşlar. Çıkıyoruz. TikTok TikTok'a gireceğiz arkadaşlar. Beni takip ederseniz sevinirim.
Çapkınlık nasıl gidiyor
Buradan e, başkasının ismini bulacağız arkadaşlar. Bur Bakın arkadaşlar şunu. Z C altı yüz otuz bir. Uygulamaya giriyoruz arkadaşlar. Burada. Kendi kullanıcı adınızı yazmıyorsunuz arkadaşlar. Z C altı yüz otuz bir. Devam ete basıyorsunuz arkadaşlar. Devam et diyorsunuz. Şur şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Ee, sağ alt köşede üç çizgi var arkadaşlar. Buraya basıyorsunuz. Buradan da Get on Free Stars var arkadaşlar. Oraya basıyorsunuz. Oka basıyorsunuz. Geri, e, geri tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Geri geliyorsunuz. on beş jeton oldu arkadaşlar. Şu ona da basın arkadaşlar. yirmi beş grubu atıyor arkadaşlar. Burayı takip etmeniz lazım. Takip ediyorsunuz arkadaşlar. Geri geliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi biraz jeton kasalım arkadaşlar. Şu kalpe basıyorsunuz arkadaşlar. Bir olan yere. Bastık arkadaşlar. Beğenin arkadaşlar videoyu. Be- beğenmeseniz olmaz. Bakın yirmi altı oldu. Takip ediyorsunuz şimdi. Sırası takipte. yirmi yedi oldu arkadaşlar. Bazen takip etmeden geri tuşuna bastığın zaman yine jeton artıyor arkadaşlar. yirmi sekiz oldu. Beğenin arkadaşlar.
Aynı şekilde. Takip etmeden, beğenmeden yine jeton kasıyor, kasıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar. Takipçi mi e, isterseniz, pardon. Şimdi buradan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Logout diyorsunuz. TikTok'a giriyorsunuz arkadaşlar. Kendi kullanıcı adınızı kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya basıyorsunuz. Geri geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Devam et diyorsunuz. Ben kendime beğeni atmak istiyorum arkadaşlar. İstediğiniz kadar bir jeton biriktirdiğiniz zaman atabiliyorsunuz istediğinizi. Ben on beş diye at atacağım. Bakalım geliyor mu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar geliyor. Evet arkadaşlar. Aynı şekilde bir daha yapmak istiyorsanız ayarlara geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan uygulama ve bildirimler var arkadaşlar. Uygulama bildirimleri basıyorsunuz. Uygulama bilgileri var. Buradan TikFans'ı buluyorsunuz arkadaşlar. Burada. Buradan e, tüm verileri temizliyorsunuz arkadaşlar. Ve yine TikTok'a geliyorsunuz. Buradan kolay bir isim bulalım. Ben bulup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar buldum. Samet otuz üç. Çıkıyorsunuz arkadaşlar. TikFans'a giriyorsunuz. Sağ.
Kontrol edelim arkadaşlar, doğru mu? Samet otuz üç. Devam et diyorsunuz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını gelmek, gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bak aynı şekilde bak jetonlar e, yine yenileniyor. E, bildirimleri sildiğimiz için. Bakın on beş. Böyle sınırsız yapabiliyorsunuz. yirmi beş oldu arkadaşlar. Beğenin. Beğenmeden de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın arttı. Hiç beğenmiyorum bakın. Pardon. Bakın. yirmi yedi oldu. Bak beğenmiyorum. yirmi sekiz oldu. Beğendim bu sefer. O takip et diyorsunuz. Ben takip engeli yediğim için takip etmeden de yine jeton veriyor arkadaşlar. Takip engeli yeseniz bile yine e, jeton kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bu e, şimdi çıkıyorsunuz arkadaşlar. Asıl e, TikTok hesabınıza geliyorsunuz arkadaşlar.
Bakalım kime.
TikTok'tan beni bakın arkadaşlar, beğeniler gelmiş. Bakın videonuzu iki dakika önce beğendi diyor. Bakın yine buradan e, kullanıcı adınızı kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Yapıştıra basıyorsunuz. Devam et. Bu sefer arkadaşlar takipçi atacağım. Evet arkadaşlar. Bu videoya yirmi beş like gelirse Instagram takipçi hilesi göstereceğim. Sınırsız. Bakalım takipçileri falan tümünü temizle diyelim arkadaşlar. Yoksa olmaz. TikTok'a girelim. Bakalım gelmiş mi?
Bakın bir dakika önce beğenmiş. Diğer kişi. Videonuzu beğendi. yirmi altı idi. yirmi altı olmuş arkadaşlar. Yenileyelim. Beni TikTok'tan ta e, takip edip beğenirseniz çok teşekkür, çok sevinirim arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup bildirimleri açın. Teşekkürler arkadaşlar. İyi günler.